Eylemsi eksikliği. <clears throat> Evet, eylemsiye gelelim. Eylemsiyi de arkadaşlar görmüştük. Eylemsi neydi? İsim fiil, sıfat fiil, zarf fiil dediğimiz bir konuydu. Bu konuda arkadaşlar eylemsilerin eksikliklerinden bahsedeceğiz şimdi. Bu türleri de göreceğiz. Kimin dürüst, kimin dürüst olmadığını biliyor. Şimdi olmadığını, şuradaki dık tık sıfat fiil ekidir. Dolayısıyla olmadığını sözcüğü de eylemsidir. Burada ortak kullanılmıştır. Olmadığını eylemsisi şuradaki dürüst sözcüğünden sonra getirilmiş. Anlamsal olarak öyle düşünülüyor. Ve ben o şekilde okuyayım. Kimin dürüst olmadığını, kimin dürüst olmadığını biliyor. Ne yapacağız? Kimin dürüst olduğunu, kimin dürüst olmadığını şeklinde eylemsi eksiğimizi tamamlayıp sevgili arkadaşlar bu cümleyi düzeltmiş olacağız. Suçlamaların yersiz ve doğru olmadığını söylüyor. Suçlamaların yersiz olduğunu, doğru olmadığını. Bakın burada da olmadığını değil olduğunu olacak. Yani dikkat ettiyseniz olumluluk olumsuzlukla ilgili bir sorun ama sonuçta eylemsinin olmamasından kaynaklanıyor. Baloya güzel bir elbise ve pahalı mücevherler takarak gelmiş. Bu sefer de takarak kelimesi arak erek zarf fiil eki. Şimdi mücevherler takılır da elbise takılır mı? Kravat giyilmez. Kravat takılır. Yani burada dikkat ederseniz kelime yanlış seçilmiş. Ancak takarak değil giyerek burada eylemsisini eklemesi gerekiyor. Buradaki sorun yanlış kullanma değil eksik kullanma sevgili arkadaşlar. Temiz ve eski olmayan, bakın yakalamanız lazım. Olmayan ne olacak o zaman? Temiz olan ve eski olmayan gömleklerini ütüleyip dolaba astı. Ülkenin koruyucu hekimliğe olan ihtiyacı tespit ve giderilmeye çalışılıyor. Tespit giderilmeye çalışılıyor. Şimdi tespit çalışılıyor. Bu ifade yanlış. Ne diyecek? Tespit edilmeye ve giderilmeye çalışıyor. Edilme isim fiil sevgili arkadaşlar. Mame, makmek, ış, iş eklerimiz isim fiil ekiydi. An, ası, mez, ar, dik, ecekmiş sıfat fiil eklerimizdi. Onun dışında kalanlar a, e, arak, erek, ıp, ip, madan, meden, dıkça, dikçe, alı, eli, dığında, dinde, madan, meden dedik, maksızın, meksizin, ken, re, mez gibi eklerimizde arkadaşlar bizim zarf fiil eklerimizdi. Bu ekleri alan sözcükleri de biz fiilimsi yani diğer adıyla eylemsi diyorduk.